Yine yaşayasım yok. Bildiğim her cümlede bir eksik, bir yama koyver gitsin. Sen vardın ya, özlenen özel, bil ya da bilme sen vardın ya, teselli, avuntu, sağıntı. Ve sığıntı ben, gördüğüm lüzum üzerine sana sığınmaktan istifa ediyorum. Gördüğüm her yalan yüzden istifra ediyorum ve sırf bu yüzden sığıntı ben, haddimi bin kere aşıp gördüğüm lüzum üzerine yaşamaktan istifa ediyorum. İstifra ediyorum, kusuyorum acılarımı, küsüyorum. Bil ya da bil işte, gördüğüm lüzum üzerine küsüyorum.